Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber parkta gezeceğiz. Gezeceğiz. Şimdi size göstereyim. Burası denge duruşu. Buradan böyle gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Abi gidiyorsunuz, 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 gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Şimdi evet arkadaşlar, burası da tırmanma yeri. Ben de sesini.
Biraz daha böyle yapabilir mi babana?
Evet, burayı bitirdik şimdi şeyde. Buranın ismini bilmiyorum, o yüzden buradan direkt geçelim. Burası da adını bilmiyorum. Şimdi hemen buraya geçelim. Şimdi sıra buraya geldik. Bunu şimdi biraz tuttum. Yavaş yavaş çekeceğim. Bekleyin. Biraz yardım edebilir misin?
Ben şişko. Ben tutmuyorum.
Şimdi buradan devam ediyoruz. Bunlar denge duruşu. Dengeden böyle yana yapmışlar. Geçelim hemen buraya.
Ha, tuvalet falan.
Evet, buraya geçtik. Evet arkadaşlar, tırmanma bölgesi.